Analist Arenası'ndan herkese merhabalar. 5. Merkez Bankası'nın faiz kararını aldıktan sonra tam da ikinci çeyrek finansallar öncesi yayınımıza hoş geldiniz diyelim. Sadullah merhaba, hoş geldin sen de.
Hoş bulduk, merhaba İbrahim.
Tabii dün biliyorsun Merkez Bankası Perşembe günü Merkez Bankası'nın 300 baz puanlık faiz indirimi kararı geldi. Biz de burada 300 baz puanlık faiz indirimi bekliyorduk. Nitekim kısmi bir temkinli duruşunu da korudu ama faiz indirim döngüsünü tekrardan da başlatmış oldu. Piyasaların faiz konusunda aslında istediğini aldı diyebiliriz de. Birazcık da sanki odağımız hem ikinci çeyrek açıklanacak olan bilançolar hem de faiz indiriminin de etkisiyle üçüncü çeyrek nasıl olur? İşte yüksek sezonda olan sektörlerde nasıl bir ilgi olur? Ki borsanın da hani baktığımızda son 3,5 ayın en yüksek noktalarına geldik. Yani bugün 10.600 üzerinde kapanış yapmak demek aslında oldukça da önemliydi. Yani bizim işte Mart'taki gördüğümüz seviyeleri tekrardan yakalamış olduk. Bu açıdan hangi sektörler öne çıkar? Hangi bilançolar iyi gelir? Hangi bilançolar daha iyileşir aslında? Biraz da bunun cevabını bulmaya çalışacağız ama hani baştan şunu söylemek isterim. Özellikle enflasyon muhasebesi etkisinin artık gitgide azalacağı bir dönem. İlk çeyrekte %10'luk bir enflasyon vardı. İkinci çeyrekte %6'lık bir enflasyon vardı kabaca. Burada enflasyon muhasebesi etkisinin azaldığını göreceğiz. Tabii diğer gruplarda neler oldu? Biraz onlara da bakalım. Parite etkisi nereye bize işaret ediyor? Dolar tarafında %7'ye yakın bir artış oldu ortalama bazda baktığımızda. Euro'da %15.4'lük bir artış oldu. Haliyle paritenin de yükseldiği bir dönemi aslında ikinci çeyrek sonunda görmüş olduk. Diğer taraftan aslında çeyreklik kapanışlar itibariyle Brent petrolde %10'luk bir geri çekilme oldu. Yani Haziran'daki o artışa rağmen ilk çeyrek sonunda 75 dolar mertebesinde kapatırken 66.7 dolar gibi bir seviyede kapatmış oldu. Zaten hani bunlar genel temel makro göstergeler. PMI'de çok büyük bir iyileşme göremedik ama şirketlerin sektör data, yani şirketlerin kendi datalarını alıp yorumladığımız durumlar oldu. İşte otomotiv satışlardaki gelişmeleri takip ettik. İşte konut satışlarını takip ettik. Bunların sektörlere olan etkileri diyeyim. Genel bu makro çerçeve üzerinde ne söylemek istersin? Oradan da hem sektör hem şirketlere geçiş yapalım.
Evet, şimdi dediğin gibi ya faiz indirimi beklediğimiz gibi oldu. Bütün piyasa 250'ye fokuslanmıştı. Ama biz o kadar hassas bir noktada değiliz yani. Tekrar küsuratlı bir faiz indirimi yapacak durumumuz yok. Bir sonraki ayda hemen 300 baz puan beklediğimizi söyledik. Bugün Morgan Stanley de bize katılmış. Bugünkü yayınladığı raporda onlar da Eylül ayında 11 Eylül'deki toplantıda 300 baz puanlık indirim beklediklerini söylemiş.
Buradaki kararda Ağustos ayı enflasyon rakamı önemli olacak. Yani Ağustos'un başında ilk haftası enflasyon raporu izleyeceğiz. Eylül'ün başında da muhtemelen 3 Eylül'de de Ağustos ayı enflasyonunu alacağız. Burada yeniden Temmuz'daki geçici bu tek seferlik yükseliş sonrası yani %2 üstü tek seferlik artış sonrası işte vergi artışları kaynaklı, vergi ve zamlar, doğalgaz zamları kaynaklı. Ağustos'ta yeniden biz 1,5'lara doğru yakınsarsak Eylül ayında ki toplantıda da 300 baz puan indirim oldukça makul. Daha büyük adımlarla başlaması daha makul tabii ki. Yani bir noktadan sonra adımlar iyice küçülecek çünkü. Muhtemelen 2026'da. O yüzden oraya giderken 300-300, belki son iki toplantıda 200-200 de olabilir. Ama enflasyonun seyrine göre bir 300 bir 200 daha olabilir. Bu şekilde ilerleyeceğiz gibi duruyor. Yani orayı hani kapatıp direkt olarak sıcak gündeme Borsa İstanbul tarafına dönecek olursak da dediğin gibi bilançoları bekliyoruz artık. Yani bayağı bir aracı kurumda tahminlerini paylaştı. Burada bizimle takip ettiğimiz sektörlere, hisselere yönelik belli beklentilerimiz var. Burada senin dediğin gibi yani burada önemli olan ikinci çeyrekte kur hareketi, paritenin hareketi, petrolün hareketi ve içeride güçlü kalabilen sektörler kimler, buna bakacağız. Aslında sen de ilk başta enflasyon muhasebesi dedin. Biraz ben de oradan devam edeyim. Hangi sektörlerde bilançolar iyi gelecek diye baktığımızda çoğunun enflasyon muhasebesi uygulanmayan şirketler ve sektörler olduğunu görüyoruz. Yani örnek veriyorum, işte bankalar ilk çeyreğe göre tabii ki bir zayıf bir dönem geçirdiler. Yıldan yıla çok büyük kayıplar olmasa da ama ikinci çeyrek 18 Mart sonrası süreç yaşanmasaydı çok daha büyük faiz marjlarında iyileşmeler sebebiyle yıldan yıla ciddi kar büyümelerinin başladığı bir dönem olacaktı. Bu ötelendi biraz. Ama ona rağmen kar büyümeleri fena değil. Ama bu zayıflık, bankalardaki zayıflık. Bir de yıl sonu tahminlerini de tabii aşağı yönlü revize edecekler. Mart sonrası uygulanan artan faizler sebebiyle. Onun dışında banka dışı finans tarafında sigortalar tabii ki öne çıkıyor. Burada tabii bir tane de aldık, yani Türkiye Sigorta'yı aldık. Sigortacılık tarafı bilançolarda öne çıkıyor. Beklentileri de aştı. Anadolu Sigorta da yine burada ilk çeyrekte onlar da hisse pozisyonları kaynaklı yatırım gelirlerinde bir zarar oluşmuştu. 18 Mart, 19 Mart süreciyle birlikte. Bu çeyrekte biraz daha orası daha orada da toparlanmalar var. Yine bakıyoruz enflasyon muhasebesi uygulanmayan sektörlerden bir tanesi.
Bu Kabaca da şöyle aslında.
Onun dışında bir de tabii döviz.
Evet, havacılık da öyle. Havacılık da işte fonksiyonel para birimi döviz olanlar, işte böyle yaklaşık 20 küsur şirket var yanlış hatırlamıyorsam böyle. Dolar ya da euro tutan. İşte Tavla, Pegasus euro tutuyor. Türk Hava Yolları dolar tutuyor gibi. Kordsa var burada. İşte yine büyüklerden kim vardı şu an anımsayamadım. Ama bunlarda da havacılıkta zaten işler yolunda gidiyor. Bir de enflasyon muhasebesi de uygulanmadığı için böyle bir şeyle de yıldan yıla karşılaştırma yaparken de enflasyon etkisinden de arınmış oluyorlar TL bazlı bilançolarda. Onun tabii ki olumlu etkisi oluyor ama orada reel büyüme de var zaten. Yani hem reel büyüme var hem de enflasyon muhasebesi uygulanmıyor. Petrol fiyatları iyi gidiyor. Rakamları iyi gidiyor. Dolayısıyla o tarafta iyi bir ortam var ama bugün bir haber işte düştü Forinvest'te. HSBC'nin yayınladığı raporda MSCI endeksinden çıkarılacak hisseler arasında 4 tane hisse var. Pegasus, Şişe, Kola, bir de Sasa, değil mi? Sasa yüksek ihtimalle çıkacak diyorlardı.
Büyük ihtimalle evet.
Evet, burada da yani Pegasus'ta da uzun süredir yani yatırımcısı da fark etmiştir. Bir baskı var. Hem fon çıkışı hem yabancı satışı görülüyor son bir ayda yoğun bir şekilde. Bu da bununla kaynaklı. Burayla ilişkilendirebilir. Yanlış bilmiyorsam 7 Ağustos'ta açıklanacakmış. Pegasus aslında düşük orta riskli yani çıkmayabilir durumunda. Ama tabii ki bu listede yer alması ve son bir aydır da yoğun bir fon ve yabancı satışıyla karşılaşması da o anlamda biraz hisseyi baskılayan aslında temel unsur buymuş yani her şey yolunda gitmesine rağmen.
Her şey yolunda gidiyor ve biz anlayamıyorduk yani, hatırlıyorsun, bakıyorduk da yani diğer taraftan da böyle adetlere bakıyoruz, rakamlara bakıyoruz.
Biraz o taraf. Evet.
Tabii yani ilk çeyrekte işte 2,5 milyarlık bir net zarar var. Ama hani ilk çeyrekteki kompozisyon, özellikle gider kompozisyon Türk Hava Yolları'na göre daha iyiydi. Yani personel giderleri en azından akaryakıt giderine eşit değildi.
Evet.
Ve hani reel büyüme de bu tarafta iyi. Yani acaba hani bu neyin bir soru işareti, biraz ona bakmak gerekiyor. Yani çıkış olursa da neden çıkış oldu? Ben şirket özelinde değil, belki birazcık daha böyle hani pozisyonumuzu
Yo, endeks aynen. Hayır, endeks hesaplamalarıyla alakalıymış. Yani orada Amerika'nın ağırlığının işte globalde artması sonrası gelişmekte olan ülkelere ayrılan fon miktarının daha yüzdenin azalmasıyla birlikte buralarda işte bir filtreleme, törpüleme gibi, yani şirketler özelinde bir durum yok. İşte orada da tekrar kriterlere dönüyorlar. İşte halka açık kısmın piyasa değerleri üzerinden bu da tabii bizim içeride de biliyorsun bu bir kriter. İşlem hacmiyle birlikte halka açık kısım var, piyasa değeri, sıralama kriteri endekslere girip çıkarken. Orada da benzer bir durum var. Orası üzerinden bir sıralama aslında Pegasus karşılıyor görünüyor ama sanırım teknik başka bir sorun var. Tam da şimdi raporun tamamına da hakim değiliz. Çok detaylı da değildi bizim okuduğumuz haber. O kaynaklı çıkış olabilir durumu var. Yoksa Yani Pegasus'a relatif baktığında, yani Pegasus'u BIST 30'a göre kıyasladığında İran-İsrail çatışmasının dip seviyelerine falan yaklaştı. Yani Pegasus bölü BIST 30 şeyi rasyosu. Hani böyle bir ortamda özellikle Temmuz ayının bu kadar endeks için iyi geçtiği bir dönemde temel anlamda rüzgarın arkasında işlerin çok yolunda gittiği, sektörün de yolunda gittiği ve yüksek sezondayken de böyle bir fiyat baskısının sebebi buymuş aslında. O yüzden bu
Yani ay başından beri de baktığımda hani tabii net bir gösterge olmayacaktır ama öyle çok yoğun bir hisse çıkışı da yok. Tabii yatırım fonları, biraz yabancı kurumların satışlarının olduğunu görüyoruz ama belki yani böyle bir teknik sebepse hani bu baskı da bence birazcık daha hani tabii alıcı kişilerin de burada risk iştahına bağlı biraz da fırsat da olabilir yani neden olmasın?
Tabii.
Yani o açıdan bence bakılabilir.
Katılıyorum. Katılıyorum ben de. Bir de zaten dediğin gibi ya bu rapora daha erken erişim olanlar, rapor tabi bugün mü yayınlandı bilmiyoruz tabii ki ama belli ki hani daha erken de erişebilme olma ihtimali kuvvetli. Hani bunun öncü satışı da olabilir ya da buna yönelik endeks çıkışları da olabilir.
Olabilir.
Dolayısıyla hani buradaki çıkış baskısının belki de bittiği bile düşünülebilir. Yani oradaki toplam çıkışa yakın oranlarda bir satış var gibi duruyor aslında. Ama dediğin gibi sonuçta bu olay gerçekleştikten sonra da buradaki baskı Aynen öyle.
Baskı kalkacaktır.
Aynen öyle.
Ve bilançoda da şunu söyleyeyim, yani Türk Hava Yolları'nın ikinci çeyreklik bazında aldığımız trafik datalarında %5 gibi bir ortalama bir misafir büyümesi var.
Bunun için de
Yani yolcu trafiğinde büyüme varken yani Pegasus'ta %15'e yakın bir büyüme var.
Evet.
Yani bu da aslında 3 katı bir büyüme ve %15 çift haneli büyüme biliyorsun. Yani havacılık tarafı evet iyi ama hani Pegasus burada biraz daha fark atıyor. Yani bence bunu da önemsemek gerekiyor.
Çok kesinlikle katılıyorum.
Yani hani en iyi bilançolarda belki ilk 3'e, 4'e, 5'e girecek bir şirketin böyle bir satış baskısı ayrıca değerlendirilebilir yani. Hani
Şöyle zaten katılıyorum sana. Zaten bu çeyrekte yanlış bilmiyorsam yani işte Forinvest Haber de bilanço anketi yayınladı. Yıldan yıla ciro ve karlı, işte ciro da FAVÖK'te en büyük büyümeler yıldan yıla. Havacılıkta yani Pegasus burada başı çekiyor.
Evet.
Sonra da TAV ve Türk Hava Yolları geliyor. Aslında işler yolunda gidiyor. Yani bu çeyrek bunu finansallarda da göreceğiz. Ki yukarı yönlü sürpriz de olabilir. Yani burada tabii ki her şeyi net olarak hesaplayamıyoruz. Burada bir hedge pozisyonları var.
Buna karşılık bazı işte döviz pozisyonları var. Pegasus daha parite long bir iş modeli var. Yoğun olarak %60'a yakın, 60'ın biraz üzerine yanlış hatırlamıyorsam Avrupa'ya uçuyor zaten. Euro bazlı bir fiyatlama.
Asıl bilinmeyen nokta da şu, Haziran'da petrol fiyatlarına nasıl bir refleks verdikleri de önemli. Yani orada fiyat giderken biraz daha petrol aldılarsa uzun vadeli o da bir baskı oluşturabilir.
Evet, hedge, evet.
Yani orada öyle bir çekimserlik de var aslında. Yani
Tabii aynen. Yani sektör için gerçi çok fazla bilinmezli bir dönemde aslında. Dediğin gibi orada belki hani hedge oranlarında bir artış kararı yaptılarsa, örnek veriyorum, ya da orayı azalttılarsa fiyatların daha yukarı gideceği endişesiyle onun da tabii finansallara böyle sürpriz tarafta etkileri olabilir diye düşünüyorum. Ama bu bilanço döneminde dediğin gibi hem enflasyon muhasebesi de uygulanmadığı için hem de işlerin çok yolunda gittiği için büyümelerin yıldan yıla en iyi olduğu sektör orası. Onun dışında da aslında içeri baktığımızda hani bir sektör olarak öne çıkartabileceğimiz ne var diye baktığımızda yani biraz daha böyle zorunlu tüketim taraflarında böyle biraz şey daha iyi. Yani şimdi sanayinin çoğunda daralma gördüğümüz için burada biraz daha iç tüketim, öyle sağlık tarafı, gıda tarafı, buralar görece daha iyi olabilir ama işte genelde konuşamıyoruz. Şimdi örnek veriyorum, Ülker'de beklentiler zayıf mesela ama kola da iyi. Yani ama genel itibariyle hani buralarda da bu çeyrekten sonra aslında biraz daha marj toparlanması olacak. Onu da göz önünde bulundurmak lazım diye düşünüyorum. Sen ne söylersin?
Evet, yani ben bir diğer dikkat çekilmesi gereken konulardan birisi hani Tüpraş Aygaz ikilisi burada olabilir. Niye diyeceksin? Hani petrol fiyatları evet geri geldi ama benzin marjları tam birebir yansımadı. Yani küreseldeki ortalama rafineri marjları direkt burada Tüpraş'ın faaliyetine yansımadı ama artış eğilimi var. Belki burada 3. çeyrekte de güçlü olabilir. Çünkü yani marj, özellikle benzin marjı ilk çeyrek ortalamasına göre ikinci çeyrekte iki katına çıktı. Yani 8 dolarlardan 15 dolarlara çıktı. Dizel marjlarında hafif bir gerileme var. Ama bu tarafta yine yoğun sezon, yüksek sezon diyebileceğimiz bir grup ve Tüpraş haliyle Tüpraş'ın %10 ortağı Aygaz'ında burada bir fark katabileceğini düşünüyorum.
Evet.
Ki bu da 3. çeyreğe de sarkabilir. Yani aslında 2 ve 3. çeyrek havacılıkla çok böyle eşgüdümlü biliyorsun. Yani orada hem jet yakıtları hem benzin hem dizel grubunun yani daha çok ağırlıklı olarak da fazla tüketildiği bir dönemdeyiz. Yani turizm konusunda çok emin değilim ama inşaat ve alt grupları burada birazcık daha yani reel büyüme görebiliriz. Özellikle işte Çimsa, Oyak, Çimento'da görülebilir. Ama Hani fiyatlamada ne kadar güçlüler, biraz buna bakmak gerekiyor. Biraz yine hep konuştuğumuz, önceki bilançolarda konuştuğumuz, üstünde bayağı tartıştığımız hani bilanço kompozisyonları nasıl, yani işte kaldıraç oranlarında bir iyileşme var mı? İşte net nakit pozisyonu var mı? Varsa bir yatırım planı var mı? Biraz da bu gözle de bakmak gerekiyor. Yani sadece şirketin, evet tabii ki esas faaliyetinde bir reel büyüme varsa bu dönemde büyük artı. Yani bu dönem gerçekten ikinci dönem en kötü dönemlerden birisi olabilir yani artık. Hani bunun sinyallerini de veriyor birçok sektörde de ama hani hem reel büyümeye bakıp hem de şirketlerin hani sadece net kar ne oldu, fiyat kazanç ne oldu dememek gerekiyor.
Evet.
Satış büyümesi, firma değeri FAVÖK, yani oradaki operasyonun işte FAVÖK tarafındaki ne derece başarılı oldu. Tabii ortalamalar olacaktır ama mevsimsellik etkisi dediğimiz yaz sezonu itibariyle, giriş itibariyle en azından ikinci çeyrekte daha inşaat grubunun ben burada ağırlıklı olacağını düşünüyorum. Üçüncü sezon zaten havacılık da burada.
İnşaat malzemeleri diyorsun değil mi?
Evet, inşaat malzemeleri.
Evet. Evet. Ya burada oraya gelmişken ben de şunu söyleyeyim. GYO'larda da ya konut satışları ikinci çeyrekte çok iyiydi biliyorsun. Burada teslimatların hızlı ilerlediği GYO'larda da iyi bilançolar göreceğiz ilk çeyreğe göre. Onu da unutmamak lazım. GYO'larda da yine işte ilk çeyrekte mesela emlak konut müthiş bir sürpriz yapmıştı, hatırlarsın, pozitif anlamda. İkinci çeyrekte de başka GYO'larda yine bu tarz şeyler görülebilir diye düşünüyorum.
Evet.
Biraz daha orada seçici olmak kaydıyla.
Yani en fazla şirkete sahip grup, yani 50'den fazla gayrimenkul yatırım ortaklığı var. Portföylerine bakıp, net aktif değerlerine bakıp ve burada dediğin gibi konut satışlarında aktif olabilen şirketler yine bir adım öne geçebilir. Hele ki kasasında para var ve temettü dağıtma durumu da varsa, yani bence gayrimenkul yatırım ortaklıklarının net bir şekilde yani yatırımcıya temettü vermesi gerekiyor. Sadece iskontoyla değil, hani her koşulda vermeye odaklanması gerekiyor.
Tabii seneye
Yani en az işte ne bileyim %3-5 verim de olsa yani o taraf bence orayı diri tutacaktır diye düşünüyorum.
kesinlikle katılıyorum. Zaten seneye işte başlayacaklar. Hani bu seneki karlardan, satışlardan, operasyonlardan elde edilmiş karlardan, değerlemeden değil. Bununla en az %50'sini dağıtacak ki vergi %10 gelir vergisi ödeyebilsin sadece. O yüzden biraz daha orada daha hızlı dağıtılabilecek kar, yani kira iş modeli şirketleri ön plana çıkıyor. Hani o fiyatlama birkaç tanesine başladı ama diğerlerine pek olmadı. O sene sonunda belki bence o fiyatlama başlar. Yani şu an piyasa biraz daha konut ağırlıklı olan GYO'lara yoğunlaşıyor.
Evet.
Bence sene sonunda bu kira iş modeliyle işte AVM, otel gibi kira gelirli iş modeli olan GYO'larda yoğunlaşabilir. Çünkü onların temettü buffer'ı daha yüksek olacak, takdir edersin ki.
Doğru.
O da iskontonun kapanması için, yani işte bu piyasa değeri defter değeri üzerinden de işte not üzerinden de o gidilen yatırım mantığı. Oralarda daha düşük ilerleyebilir diye düşünüyorum. Bir de yine datalarını takip ettiğimiz, istiyorsan otomotiv sektöründen konuşalım. Tofaş'ın birleşmesi Ciro'da birebir %100'e yakın bir kar büyümesi yaratacak.
Olur.
Ford'da yine rakamlar fena değildi. Ama marjlar tabii çok iyi değil ikinci çeyrekte. Sen orada ne söylersin? Aslında Ford'da da bir paritede sürprizi görülebilir mi diye düşünmüyor değiliz aslında. Tofaş için de genel itibariyle otomotiv sektörü için ne söylersin?
Yani otomotiv sektöründe iç talep güçlüydü. Zaten ÖTV artışından sonra burada da biraz yavaşlama göreceğiz. Yani hani ikinci çeyrek burada biraz daha iyi olacaktır diye düşünüyorum.
Evet.
Özellikle hani Avrupa'da Ford'un olması, yani Ford'un orada ağırlıklı olarak çalışıyor olması ve Tofaş'taki o belirsizliğin bitmiş olması da orada destekliyor. Ama diğer taraftan işte yine hani burada kurdaki hareketliliğe bağlı olarak, yani Euro'nun artışının yetişebilmek için talebi erkene çekme durumu da oldu ki Doğaç gibi işte belli grup markaların işte biraz ithalatında ağırlıklar oldu ki bu da biraz ÖTV artışını tetikledi diyebiliriz. Yani burada biraz cari açık konusu gündeme gelmiş gibi gözüküyor ama hani fiyatlar da bambaşka bir noktaya gitti. Ama hani kar marjlarında belki burada bir toparlanma görülebilir. Çünkü daha böyle yani o stok sıkıntısının olduğu dönem gibi değildi belki ama biraz böyle tüketicinin de elektrikli mi olsun, işte hibrit mi olsun ayrımının da olduğu da bir dönemdi. Yani aslında burada fiyat odaklı çok gidiliyordu. Burada biraz marjlarda iyileşme görülebilir. Nitekim hani genel piyasada da zaten şu anda hani o ilk çeyrekteki ücret artışlarının da etkisi gittiği için ilk çeyreğe göre bir orada da bir toparlanma görülebilir. Ayrıca şunu da söylemek isterim. Yani aracı kurum sektörü, yani yüksek faizli bir dönemden geçtiğimiz, piyasanın oldukça volatil diyebileceğimiz bir dönemde aslında hani aracı kurumlarında daha çok kredi gelirleri olanlarında aslında iyi bir yine gelir yazacağı bir dönem. Yani bundan sonra belki komisyon geliri.
Ama çok seçici olmak lazım değil mi? Yani çok değişik fiyatlamalar görüyoruz orada. Temel gerekçelerle açıklanmayacak fiyatlamalar da yaşanıyor.
Tabii yani o tarafta çok dikkatli olmak gerekiyor ama hani orada gerçekten hani hangi şirketler yani biraz daha hani ne iyi olur, hani alınır mı alınmaz mı konusu ayrı ama hani iyi olmasını beklediğimiz piyasanın da risk iştahının aslında kademeli olarak da toparlandığı bir dönemdi. Yani belki bu yükseliş 30 Haziran'da gördük ama hani 3.
Ya en kötüyü geride bırakmış.
çeyrekte işlem hacimleri daha iyi olabilir ama 2. çeyrekte de kredi gelirleri burada daha yüksek olacaktır diye düşünüyorum ben özellikle. Hani
Katılıyorum sana. Katılıyorum. Şunu da söyleyeyim aracı kurumlar için. Hep söylüyorum da yine söyleyeyim yani. Enflasyon muhasebesi uygulanan tek finans kuruluşu aracı kurumlar.
Evet, onlar
Yatırım holdingler. Yani bankalar uygulamıyor, finansal kuruluşlar, sigortalar uygulamıyor, faktoringler uygulamıyor, leasingler uygulamıyor, varlık yönetim şirketleri uygulamıyor, aracı kurumlar uyguluyor. Orada bir dernek eksikliğim var artık bilmiyorum ama bu enflasyon muhasebesinden gerçekten Çok o konuyu ben adil kaldığını düşünmüyorum ama bir kamuoyu oluşmadı. Aracı kurumlar enflasyon muhasebeli bilanço açıklıyor. Tabii ki sert daralmalar görüyoruz orada da, özellikle içeride yatırım iştahının zayıf olduğu dönemde. Ama dediğin gibi bu çeyrek bence de aracı kurumlarda son kötü finansalları göreceğimiz çeyrek olabilir. Yani borsaya ilişkin beklentiler pozitife dönmüşken, faizler düşerken, düşmeye devam ettikçe kredi iştahı yeniden artacak, hacimler yeniden artacak. Ve buralardan aracı kurumlar tabii ki daha fazla yeniden halka arzlar gelmeye başlayacak. İşte başka M&A işlemleri yapanlar, satın alma birleşme işlemleri yapanların bu süreçleri hızlanabilir yeniden. Bu başka değişkenlerle de bağımlı olsa bile. Buralarda dediğin gibi bence ikinci çeyrek aracı kurumların son kötü bilançosu olabilir. Daha doğrusu bundan sonraki çeyrekler giderek daha iyi olabilir. Orada da o yüzden en kötü geride kaldı fiyatlaması, bir beklenti satın alımı yaşanabilir diye düşünüyorum son olarak.
Tamamdır. Böylelikle toparlayalım. Yine önümüzdeki haftalarda açıklanan finansallar çerçevesinde hem şirketleri hem de o sektörleri daha detaylı bir şekilde inceleriz. Ama hem Merkez Bankası'nın faiz kararına hem de artık önümüzdeki hafta itibariyle, bu akşam itibariyle başlayacağımız belki de bilanço dönemini karşılıyoruz. Görüşlerimiz aşağı yukarı bu şekildedir. Bu tarafta da yine bizleri
Herkes için, bütün yatırımcılar için hayırlı olsun diyelim mi bilançoları?
hayırlı olsun diyelim. Evet.